Burası aynı zamanda Hacun bölgesi olarak da biliniyor. Bu görmüş olduğunuz Cennet-i Mualla'da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesinin, ondan sonra Hazreti Ali'nin annesinin, Peygamber Efendimizin biricik eşi sevgili Hatice validemizin mezarlıkları bulunuyor. Tabi bizim buradan almak istediğimiz, çıkarmak istediğimiz ders, imanı kendisinden öğrendiğimiz annemiz burada yatıyor. Yani belki de İslam desek ki bir kadının vermiş olduğu emeğin neticesinde buralara gelmiştir desek belki de abartmış olmayız. Çünkü o güzide evde bir Hazreti Ali yetişti, bir Fatıma yetişti. Bunların sülbünden gelenler Hazreti Ali ile Hazreti Fatıma'nın birlikteliğinden meydana gelen Seyitler ailesi, o imanın ilk tohumları o evde atıldı.